bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Van ve Bitlis merkezli olarak çıktığımız bu yola, e, şu anda Doğu ve Güneydoğu Anadolu'nun en çok tercih edilen otobüs firması olmasının vermiş olduğu gururu da sizlerle paylaşmak istiyoruz. Altıncı değerli taşımız olan Safir'le beraberiz. Yollarla buluşturmadan önce siz değerli dostlarımız, değerli konuklarımızla buluşturmak istedik. iki bin yirmi iki yılında da otuz üç yıllık geleneğimizi bozmadık. Ee, yine konfor dedik, yine güvenlik dedik, yine en güzel dizayn dedik, Mercedes-Benz dedik.